Ne kadar fiyata ne kadar bir yemek ya da et yiyebiliyoruz. Evet, sukiyaki çorbasından deniyoruz. Gold paketten e, sipariş verdik. Şimdi tom yum çorbasını deniyoruz. Evet arkadaşlar, sınırsız et lokantasına girdik. Şimdi içeri girelim bakalım nasılmış menüler. Neler yiyebiliyoruz, ne kadar fiyata ne kadar bir yemek ya da et yiyebiliyoruz. Hemen bakalım. Abi oturacak yer yok yalnız ya. Evet abi, yer yokmuş. yirmi dakika sonra açılacakmış. Yani yirmi dakika sonra müsaitlik olacakmış. yirmi dakika bekleyeceğiz artık.
You want to reservation?
Yeah.
Okay.
Özgür. O Z G U R.
Okay, can you write?
Sure, okay.
I'm not get English.
Yeah, it's okay. Doesn't matter.
Okay. One person?
So twenty minutes you said, right?
Yes, around.
All right, it's okay.
Uh, one person?
One person only, that's right.
Okay.
Uh-huh. I'll be waiting over here. All right. Evet abi, sıra bekliyoruz. Hadi bakayım. Aslında yan tarafında buna benzer bir yer daha var ama neyse, bunu değil. Yer müsait olunca çağıracaklar bizi, bakalım. Sıramız geldi. Şimdi içeri girdik. Menü göstermek istiyorum sizlere. Şu gold paketten sipariş verdik. dört yüz altmış dokuz baht. Yani işte iki yüz otuz Türk lirasına denk geliyor. İçerisinde şu gördüklerinizin hepsini eee, alabiliyorsunuz. Yani ne gördüyseniz hepsini getirebiliyorlar sizlere. Aynı zamanda iki tane de çorba veriyorlarmış bu paketin içerisine. Ki bunlar yine aynı şekilde sınırsız. Mantar vesaire, ek lezzetler, içecek, e, tatlısı, işte ne bileyim dondurma, meyve vesaire hepsi. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Aşağıda diyor ki eğer ki tabağınızda bir şey bırakırsanız diyor iki yüz bahtlık bir cezası var diyor. O yüzden gelen her şeyi yemek zorundasınız. Güzel. Gayet iyi. Çorbamız geldi. Böyle iki çeşit çorba. Sukiyaki çorbası ve diğeri de tom yum çorbası. Bu tom yum bayağı bir meşhur burada. Çok fazla tüketilen bir çorba. Evet, sukiyaki çorbasından deniyoruz. Bakalım tadı nasıl. Evet. İlk deneyim.
Yani güzel. Neye benziyor? Neye benziyor? Evet, nasıl anlatacağız onu? Tadı lezzetli. Tavsiye ederim. Damak tadımıza uyabilecek e, çorbalardan bir tanesi. Sukiyaki çorbası. Tavuk suyunu andırıyor. Tavuk suyu gibi. Balık tadına da göz kırpıyor. <laughs> Bilmiyorum, çok karışık, anlatması çok zor. Ama tavsiye ederim. Şimdi sipariş edeceğinizi böyle kağıda yazıyorsunuz. Ben şimdilik ne sipariş ettim? Bir tane kızarmış tavuk, e, kızarmış tavuk sosis, iki tane çıtır kalamar, e, bir tane e, salata, bir tane peynir top, tom yum çorbasını deniyoruz. Evet, tom yum biraz acı. Tom yum acı ama gideri var. Yenir yani. Tavsiye ederim, bu da güzel. Evet abi, bu gördüğünüz soslardan edinebiliyorsunuz. Dondurma sınırsız, istediğiniz kadar alın. Menüye dahil bunlar. İçeceğimiz, istediğiniz içeceği alıyorsunuz. Hatta biz de alalım. Papatya çayı içeceği, Yasemin çayı içeceği, Fruit Jungle karışık meyve suyu. Bunu deneyelim bakalım. Burada çeşit çeşit mantarlar var. Bunlardan da alacağım. Sınırsız, istediğiniz kadar alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Yani gayet mantıklı. Burada abi iki yüz elli liraya, hatta iki yüz yirmi beş liraya komple doyuyorsunuz. Hem et hem balık, istediğiniz kadar yiyorsunuz. Karşı masadaki ablamızın aldığı şeyleri bir lütfen bir kontrol edin. Bu nedir be? Bunu bir insan yiyecek yani. Bir... Bu aldığımız çorbalar aynı zamanda etlerimizi pişireceğimiz tencereler efendim. Etlerimizi bunların içine atıp pişmelerini bekliyoruz. Pişince afiyetle yiyoruz. Ve arkadaşlar sınırsız. Yani bu fiyata sınırsız yemek gerçekten akıl alır gibi değil. Yani karşı masadaki demin ablamız dedim ama meğerse abimizmiş. Yediğini saymış gibi olacağız ama kafadan kafadan beş dakika içinde otuz tepsiye götürdü adam. Allah helal olsun. Yi yi. Anlattıklarına göre otuz saniyede pişiyormuş. Bakalım nasılmış. Hmm, çok lezzetli. Kaybetmeyelim etimizi. Nereye gitti bu?
Gerçekten harika. Hem lezzetli hem doyurucu. Çok iyi. Yi yi. Gözüm karşı masaya gidiyor. Karşı masadaki abimiz bir set daha çağırdı. Nereye gidiyor set? Yi yi. Çok iyi abi. Isıtıcıyı masanın ortasına koymuşlar. Çorba ısınıyor. Aynı zamanda etinizi bununla da pişirebiliyorsunuz. Nar gibi be. Nar nar. Yi yi.
Do it! Just do it!
Yi yi. Biraz mantar alalım. Ben mantar hastasıyım. Çok seviyorum. Bir mısır aldık abi. Bir de şöyle mantarlardan aldık biraz. Bundan tatmak istiyorum. Oraya istemiyorum. Çok güzel. Bundan biraz alabilirim. Bir de noodle alalım abi. Dördüncü tabak et oldu. Gerçekten bayağı bir doydum. Artık <laughs> mide almıyor. Şu son lokmalarımızı atalım. Mantarlarımızı da yiyelim. Kalkma vakti geldi bence. Evet abi, kalamar deniyoruz. Kalamar. Şu sosisimizi de atalım. Tavuk sosisimiz. Ecik mantar. Şu eti bir de acılı deneyelim bakalım. Acılı nasıl oluyor? Yi yi. Birinin doğum günü ama herkes birbirine bakıyor. Bakalım kim çıkacak. Benim mi doğum günüm? Yemeğimizi yedik. Gerçekten çok iyi. Etleri çok lezzetli. Tavsiye ederim. Yani sınırsız et. Ben her ne kadar çok fazla yemediysem, yani dört tabak, dört tabaktaki zaten etler bayağı bir ince. Yiyebildiğiniz kadar yiyorsunuz. Tavsiye ederim. Lezzetli etler. Mantar olsun, etler olsun. E, deniz ürünleri bayağı güzel. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.